Evet, iyi akşamlar. Hatta saat kaç lan? 5.30 mu? İyi öğleden sonralar diyeyim, ne diyeyim artık yani. Bu benim dam bahçem arkadaşlar. Bir kısmı burada. Şurada güneş sevmeyen aloe veralar. Şu arkada kaktüs maktüs güneş seven. Şimdi aloe veralardan başlayalım. Bakın aloe vera. Burada iki çeşit aloe vera var sanırsam. Şöyle hatta içine nane falan da atmıyorum. Şöyle çıkıyor. Sonra gidelim rokalar. Bunlar roka arkadaşlar. Şuradan bir kısmını yedik. Tadına baktık. Yani böyleyse yenmiyor. Acı oluyor. Şöyle kuşlar da var. Su içmeye geliyorlar. Evet, patlıcanlarımız arkadaşlar. Soğanlar. Lan tamam, kuşları mı çekeceğim ben? Bahçe mi çekiyorum ya? Şurada bir karpuzumuz var arkadaşlar. V oldu böyle. Şöyle V oldu. Ama hani karpuz veriyor ama ölüyor. Niye ben de anlamadım. Bakın size karpuz göstereyim ufak halini. Ha, şurada. Ne kadar net bilmiyorum. Ha. Öyle mi? Ha, evet, karpuz işte o. Ama arkadaşlar ne söylüyor. Neyse, biberlerimiz var arkadaşlar. Bugün topladık. Ve yine çıkmaya devam ediyor. Domatesimiz var arkadaşlar. Daha kızarmadı. Domateslerimizi de ipe aldık. Onu göstereyim. Kekiklerimiz var. Kestik ve tekrardan çıkıyor. Yine biber. Yine vermiş. Sonra efendime söyleyeyim. Burada patlıcanlar. Fındık turp arkadaşlar. Gübremizi de görüyorsunuz zaten. Naneler. Yine biber. Yine bir domates. Bu ama çeri domates sanırsam. Yine biber. Patlıcanı, bu su, şu su. Ve domates ve nane. Üstü domates, altı nane. Şurada da domateslerimizi görebilirsiniz. Bir burada, iki burada var arkada. Yukarıda bir var. Şu arkadaşlar vardı sanki lan. Kim kopardı lan bunu? Sen mi yedin Berkay?
Ben yemedim.
Tamam, buradaymış. Evet, sonra şu biber arkadaş var. En çok biberi buradan alıyoruz. Abi videodayım, bir susar mısın ya? Başım şişir. Gülümüz var. Tabii topladık bugün. Şurada bir patlıcanımız var. Şöyle göstereyim. Daha ufak, sonra böyle olacak. Neyse. Biberler arkadaşlar. Havuç. Maydanoz. Yine bir domates. Bu artık yaşama tutunma mücadelesi veriyor. Burada öyle su damlatırsa diye şey yaptıklarım. Neyse, şurada ahtapot çilekler. Yani ben ahtapot çilekler diyorum normalde, normal çilek yani. Bakın şurada büyük bir biber var. Çileklerim artık meyve vermiyor, kol veriyor. Ben şu ufakları niye çekeyim onu? Sonra arkadaşlar şöyle şurada marullar vardı, çektik, kurudu. Marulların hepsini çektim, mevsimi değil de ektim. Deneyim dedim. Bu gülleri yeni kestik zaten, anlayabilirsiniz. Burada bir odun su aloe vera var. Netleyeyim. Heh. Şurada biberim var. Yine domates, kekik, patlıcan.
Bakın kekik. Kestik arkadaşlar kekiği. Ama kök saldığı için bir daha şey veriyor. Neyse biraz öbür tarafa içelim. Şurada da kışa hazırlık. Neyse. Şurada bir arkadaşlar leş kaktüsü var. Rokalar öldüler maalesef. Ev çiçeği var. Biri kurudu biri yaşıyor. Yine roka, patlıcan, biber ve leş kaktüsü. Bu nereyse çoğalıyor. Bunlara böyle bitkisel atıklar, onlara gübre yapıyorum. Her neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evde bahçeniz olması. Hani bahçeniz yoksa bile damınızda, balkonunuzda yapabilirsiniz siz de böyle. %80 tohumdan %20'si de fide olarak alınmış bunların. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.